Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun incelemesiyle daha karşınızda bugün sizlerle Zombie Invasion adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir arkadaşımız hani oyun ankette en son attığım topluluk kısmındaki anketin altına yazmıştı bu yorumu. Ya ben de oynamak istedim. Ya seri olarak demişler. Ben en azından bir inceleme olarak çekmek istedim. Çünkü harbi hoşuma gitti böyle oyun resmi falan görüntüsü. Grafikte bir tane bilgisayar oyunu vardı. Ona benzettim. Sonda elveda falan var. Sonda evim mi dedi bir ne bir dedi. O ses neydi? Ve zombiler yığınla yığın yığın geliyorlar. Görünüşe göre misafirimiz var. Geri zekalı misafirimiz mi var? Misafirlerimiz var da bari geri zekalı herif. Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım. Bakalım yani nasıl bir oyun ama tabii seçeneklerden ana ses seviyesi. Aa, orta oha lan grafik şey otomatik atış. Otomatik atış olmasın. Hedef yardım. Bakış duyarlılığı ne abi? Bakış ha şöyle hassaslık şuralarda falan olsun işte o da. Grafikle mesela deli yapsam oyun kasar mı? Kasıyor tabii ki de. Şunları ayarlayacağım arkadaşlar. Bakacağım. Ultra diyelim. Ultra var bir de deli var. Deli nasıl bir ayar seçeneği? Abi ben en iyisi yükseğe mi alayım? Yüksek iyi gibi. Yüksek bence en ideali. Kasıyor gerçi biraz daha. Ya maksat bu oyunu inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bu oyunmuş. Oyun dikkatimi çekti. Şöyle siz zaten ses duyuyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Başladık. Şimdi solda da oğlum ayarlardan kontrollerde şey var. Sola doğru otomatik atış oldu mu? Bu atıyor kendi mi? Ben otomatik atış yapmak istemiyorum da sola konsola çekemiyoruz mu abi? Öyle bir hedef yardımı diyeceğim. Hedef yardımı da hedef yardımı dediği herhalde şu. Şunu hani şimdiden bakalım da yani anlayalım başta. Hedef yardımı diyelim. Ha, otomatik iş yapıyor. Tamam bu olabilir güzel. Şöyle hop. Zombileri temizliyoruz dostum. Ne yapıyorsun? Bakalım arkadaşlar yani severseniz yani bilmiyorum ben bu aklımda başka bir oyun var. Yüksekte onu çekeceğim yarın ama bunu bir seri yapmak istedim. Bugün de işte gece 12'de Slendrina videosu gelecek. Bundan birkaç saat sonra Slendrina videosundan daha da önce. Aynen. Ah! Oğlum korktum. Şey gelecek. Minecraft videosu gelecek. Ben niye bu kadar gerildim? Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Evet. Burada tüm yaptığımız şeyler falan öldürdüğüm düşmanlar falan yazıyor. Aa, bu oyun şey. Evet bu oyun gün mantığında bu oyun anladığım kadarıyla. Bu oyun yani ana seri olmasa da yandan böyle bir seri yapabiliriz. Evet ben bu oyunu seri yapabilirim. Arada sırada gelir mesela yan seri mini yani yan seri yani yan serimiz de oluyor biliyorsunuz. Vallahi hoş olabilir. Şimdi ismimizi abi ismimizi ne yapalım biliyor musunuz? Dark Savaş yazalım. Dark Soldier yazalım hatta. Dark Soldier. Geri diyelim. Takım diyelim, takım yapabiliyoruz. Vay anasının vay. Oha güzel lan oyun mantığı güzelmiş. Köpek falan alabiliyoruz herhalde.
Takım maliyeti, tuzak satın al maliyeti diyor. Benim şu anda hiçbir şeye param yetmiyor. Silahlar dediğimizde silahlar da herhalde bir şeye param yetmiyor. Yeten varmış gerçi. Glock alalım mesela, Glock. Bunu yükseltebiliyoruz mu abi? İstatistiklerde yok. Yükseltemiyoruz. Aldım mı aldın o kadar. Mevcut silahlarda M249 var en sonunda. Vay bayağı güzelmiş. O kadar çok silah yok ama yine güzel. Hoşuma gitti lan oyun. Aa dur lan dur dur. Aldık bir de donanalım abi. Glock. Glock'u donanacağız değil mi? Aynen. M9. Şöyle baktığımızda. Aslında Glock'un hasarı daha düşük ama doğruluğu yok, doğruluk da bir an böyle kaldım kaldım neden neyin şeyi ateş hızı iyiymiş. Neyse tam ateş hızını yani tamamen şu an ateş hızı şey oluyor. İkinci silah olarak şey yapamıyorum. İkinci olarak da tamam güzel, iki tabancayla abi güzel, iyi, bu iyi oldu. Şöyle arkadaşlar girelim. Oğlum oyun hoşuma gitti lan. Hey köpecik, umarım bu zombiler karşı bana yardım etsin falan diyor. O çok güzel. Beş mermi aldık abicim, hadi bakalım köpek. Hadi komut verebiliyor musun sana? Gel oğlum. Hadi oğlum gel. Gel, zıplama yok mu oyunda? Ay kodumun çocukları geliyor. Gel lan buraya. Şu an benim hangi silahım var oğlum? Bir dakika, silah nasıl değiştiriyoruz? Ben şu an Glock'u aldım galiba. Evet. Öyle lan. Aa bak bu tarayan tipten, dur bir dakika. Ben şimdi anladım. Oo tamam abi, bu oyunda bu silahı verdiniz. Ağzını kırayım. Dur. Oğlum dur, kontrole biraz zor. Çok güzel. Gerilim oyunu ya, korku oyunu değil ya. Bu oyundan ne korkacaksın ya? Bu oyun korkuyla ilgili hiçbir alaka. Şom ağzıma tüküreyim. Şom ağzıma tüküreyim. <laughs> Ağzını kırdım oyunu. Oh. Abi. Ya bir yürü git abi ya. Ya bir git ya abi ya. Böyle bir şey yok ama ya. Harbiden böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Ah. Şu ağzıma tüküreyim abi. Lan korku oyunu değil dedim. Ne korkacaksın dedim. Korktum, yemin ederim bilerek yapmadım ya. 1049 altınımız var abi. Ya yok böyle bir dünya ya. Şimdi tuzak değil de biraz para kazalım bence. Bu arada şurada 2020 2500 diyor. İyi. Silahlardan mesela ben alabileceğim. Yok abi. Onlar biraz şu anlık pahalı. Abi ya böyle bir şey yok ama harbiden böyle bir şey yok. Lan nasıl korktum? Nasıl korktum? Böyle bir şey yok. İyi çocuk, sen olmadan kaybolurdum. Kaybolurdum derken niye kaybolacaksın oğlum? Zaten sadece evini... Ben mantığı anladım arkadaşlar. Gün gün böyle ilerliyoruz. Her gün bittim mesela şey oluyor. Kendimizi geliştiriyoruz falan filan. Şu anda elimizdeki normal tabanca. Hani tekli. Ama tabi Güzel. Hadi bakalım şimdi şöyle zombilerimizi vuralım. O bak bu silah vurdum o tutturuyor ama diğeri de tarıyor işte. Avantajları bu yalnız buradan daha ileri geçemiyoruz. Abi öyle korkutmayın beni ya. Vallahi öyle korkutmayın abi beni. Yürü git lan sen de. Çok güzel, tamam ben bu sefer ama abi öyle arkamdan falan zombi gelmesi hiç hoşuma gitmeyen durum yani. Yalnız köpeğim, oğlum benim köpek bir iş yapıyor mu? Bir dakika sal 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 beni sal beni sal oğlum beni sal dur. Köpek ya bana biraz yardım etsene oğlum bana. Ha? Köpek ne yapıyor abi? İyi güzel iş yaptı. Gün 3'te tamamladık arkadaşlar. Yok ya bu yan seri ara ara bu oyun gelebilir abi. Hani hikaye temalı olmadığı için tam ana seri yapmak bence mantıksız ama yandan gelebilir evet. Ana seri olarak benim aklımda bir tane daha oyun var. Daha önce hiç oynamadım ama böyle o hikaye tarzında bu oyun. 2500 ben bir maç daha atayım. Lan dur satın ala bastık. Bir maç daha atıyoruz. O maliyet dediği de herhalde evi falan güçlendiriyorsun. Uzun süre hayatta kalmak için birçok çit ve o tuzak inşa etmem mi gerekiyor? Aksi. Aksi halde beni öldürürler falan diyor herhalde orada. Tam devamını getirmemiş ama. Şimdi abi sıra Glock'ta. Glock'u biraz kullanalım. Hadi bakalım. Şöyle halledelim abi. Şimdi arkadan yalnız buradan şuradan bir yerden gelirse hoş olmaz. Yani bu tabancanın herhalde şarjörü yani gün bittikçe direkt yenileniyor yani. Yoksa diğer türlü oyun yani hardcore olur zaten, öyle çok mantıksız olur. Oo güzel. Abi benim köpeğim harbiden iş yapıyor, güzel. Şimdi şuradan adam geliyor. Birazcık da siz normal pistolle öldürelim. Bu akşam da GTA 5 oynayacağız. Hilmi'yle internet kafeye gidip abi. Dün gidemedik, bugün gideceğiz. Hadi bakalım. Ya abi GTA 5'in şu an çok hoşuma gidiyor. Ne oluyor? Ha ulan köpek öldürmüş. Ben de kendi başına öldü sandım. Şimdi güzel öldürülen düşmanlar 11 elde edilen deneyim. 1100. Allah güzel. Şey hoşuma gidiyor GTA 5'in. Mesela tek başınıza oynadığınızda mesela bir noktadan sonra sıkabiliyor ama hani yapacak ya bir yerden sonra bilmiyorum sıkıyor beni GTA 5 tek başına oynadığınızda ama Hilmi'ye mesela o gidiyoruz abi arkadaşlar mesela herhangi bir ama en çok Hilmi'yle oynuyor. Başka arkadaşlarla da oynama oluyor da en çok Hilmi onlarla da ara ara böyle. Orada okulda okul açık olduğundan normal hep Hilmi'yle gidiyoruz. Çok sarıyor abi. Mesela ne bileyim abi hoşuma gidiyor. Dağlara çıkıyoruz yani yarış yapıyoruz falan. Direkt yarış falan yapıyoruz. Güzel güzel. Ben genelde klasik araba falan kullanıyorum. Klasik araba kullanmak bayağı hoş oluyor. Ama var ya Rockstar'ın var ya bak gerçekten Allah belasını versin. Abi Rockstar klasik araba hayır ne alaka? Şu anki oyunla bir alakası yok değil mi? Aklıma gel söyleyeyim. Klasik araba düşman değilse ben de bir şey bilmiyorum. Abi GTA 5'i klasik araba o kadar yavaş gidiyor ki. Bilerek mi ayarlamış bilmiyorum. Yok abi gitmiyor arabalar. Arabalar gitmiyor klasik arabalar. Özellikle klasik arabalar yani çok yani hızlı giden arabalar da çok böyle hızlı gittiğini hissedebiliyorsunuz ama bu arada kilit açmak. Hadi takım arkadaşı alalım ya. Satın aldım gitti abi. Arkadakini de tuzak satın aldı. Abi tuzaklık şu an bir işi yok ki. Hani şu an tuzaklık benim işim yok. Her gün daha da artıyorlar. Yok be oğlum ne artacaklar. Nerede benim adamım? Aa donata basmayı unuttuk. Benim kafama tüküreyim. Neyse.
Şimdi oğlum bir dakika. Valla neyse size geliyordu yüksekte, ben ağzını kırayım tabanca size ama gayet bana da geliyor. Öl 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 öl. Ağzını kırdım çocuğu, geliyor oğlum bak. Ama bana arkadan eğer jumpscare falan atar olursa ya bu oto nişanın kötü yanı böyle sizi bazen zor duruma sokması harbiden oluyor. Ulan öyle dövme, korktum. Gel oğlum gel gel gel. Hoppa hadi bakalım. Headshot dostum, headshot. A, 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 a. Arkadan geliyorlar. Öl lan. Neyse oğlum çok çok yaklaşınca da korkuyorum ben ya. Şöyle biraz çakalım. Bunlar yalnız harita sadece sabit bu haritada savaşıyoruz anladığım kadarıyla. Öl öl öl. Okey. Gün 5'i de tamamladık. Bugün bir yani bu videoda bir 10. güne kadar gidebilirsek gideriz. Gün tamamladı. Okuyamadım oraları artık. Şimdi evi bir geliştirmeye çalışacağım. Şuraya basalım. Aa, bastığım gibi bir şey oldu. Ne dedi abi? Bir dakika. Tuvalet satın al. Tuvalet ne yapıyor abi? Tuvalet satın al. 3500. Oğlum ne yapacaksın tuvalete? Bir de bariyer satın al. Bariyer satın al tabii abi. Tuvalete ben ne yapacağım? Çok... Acaba tuvalet şey olarak mı hani ay lan geri zekalıyım yine almadım adamı. Bu sadece benim hissim yoksa her gün daha güçlü ve dayanıklı hale mi geliyor zombilerde, onu demek istiyor. Ya ben adamı yine almayı unuttum. Bak buraya bariyerler yaptı. Çok fazla geldiklerine tabii bunlar iş yapacak. Ha köpek daha demin nerede bu arkadaki falan vurdu abi. Oğlum sus lan. Abi Glock almanın zamanı geldi. Gel lan buraya. Kodumunun zombileri. Gelin lan buraya. Şerefsizler. Öl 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 öl. Öl abi. Okey çok güzel. Aa bak bir anda o daha demin 5 dakika önce yaşadığımız durumu yaşamasak, 5-6 dakika önce yaşadığımız durumu yaşamasak ben okeyim. Yalnız bunlar benim evime falan mı girmeye çalışıyor? Asıl amaçlar ne oğlum bunların? Ya zombilerin asıl amacı ne olabilir en fazla? O da onu da şimdi diyorsanız haklısınız da hani ne bileyim eve falan mı giriyorlar? Eve mi zarar veriyorlar? Yoksa beni mi öldürmek istiyorlar sadece yani? Herhalde beni öldürmek istiyorlardır sadece. Başka ne amaçlı olacak? Gel seni de normal pistolle öldüreyim. Pa pa hadi bakalım. Gün 6 yok lan, 10. güne falan gitmeye gerek yok yani. Çok da sıkmaya gerek yok. 7. 8. günde falan bitiririz videoyu. Ama salak gibi onu alalım artık. Bu arada oyun internetsiz arkadaşlar. Oyunun en güzel yanlarından biri oyunu gelip siz indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşın tavsiye, buradan tavsiye eden arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. İsmini unuttum ama güzel bir yani oyun yani. İsmini hatırlamıyorum ama harbiden güzel oyun tavsiye etmiş. Zombie Invasion mı? Invasion mı? Öyle bir şey yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. İnternetsiz olması da ayrıyetten güzel bir şey. Şimdi takım dedim. Takımı ben salak gibi yerleştirmek yani görevlendirilmiş. Tamam zaten görevlendirilmiş. Okey.
Abi ben bir tane daha barikat satın alacağım. Barikat ne lan? Barikat satın alacağım. Bu böyle yapa yapa etrafı çevreleyecek demek ki. Onları buraya getiren nedir? Başka bir ev ya da yerde ev inşa etmeliyim. Bence de kanka sen de öyle bir yere inşa etmişsin ki gözünü seveyim. Bu ne ya? Vallahi bu nedir yani? Şimdi bizim eleman orada dolaşıyor. Ben şu tepeye gideyim abi. Gel buraya kanka. Gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Tak tak tak. Hadi bakalım. İlk zombimizi kestik abicim. Abi de zombiler böyle hani uzaktan gördüğünüzde, uzaktan bakarken mesela yavaş geliyor gibi ama bir bakıyorsunuz gelmiş adam mesela. O da sıkıntı bir şey. Oğlum ağzını kırdım, kaç biraz. Şu an arkamda bir zombi olabilir. Okey, yokmuş. Öl öl öl. Abi bu şimdi aklıma şey geldi ama oyunun böyle, bu arada oyun şey tarafından yapılmış. Neydi lan o şeyin ismi? Şuradan falan gözüküyor mu? Bu hani klasik bu flash oyunları yapan falan bir şey var ya, oyun motoru mu diyeyim artık, oyun motoru, aynen oyun motoru var ya, Y8 mi Y bir şey, Y miydi? Ben size en son videoda söylerim abi. Hani bir bakıp videoyu kesip bakarım. İşte onlara yani flash oyunlar aklıma geldi. Çünkü böyle 3'te flash oyunlar vardı küçükken de ben oynuyordum. Hatta daha da oynayamıyordum. Çok kasıyordu yani flash yani zaten flash oyunlarla eğer küçüklüğünüz geçtiyse bilirsiniz arkadaşlar. Telefon düşürüyordum bu arada. Böyle bu tarz 3 boyutlu oyunları şu an çok basit bir şekilde oynuyoruz mobilde falan da. O zaman bundan yani 6 yıl önce, 7 yıl önce, 8 yıl önce falan işte bu tarz bir oyunu, flash oyunu oluyor. Böyle bir flash oyunu bilgisayarda hard oynamak çok zordu çünkü bilgisayar kaldırmıyordu. Hani öyle bir şeydi yani. Bayağı zorluyordu bilgisayar, öyle söyleyeyim. Yalnız burada falan diyor. Neyse ben en son söyleyeyim. Son olarak gün 8'de oynayalım. Gün 8'den sonra da videoyu bitiririz. Şöyle bir maliyeti verelim. Hadi bir de tuzak satın alayım. Belki gelir düşer. Hatta ben ona tuzağa çekeyim dur. Bu zombi kalabalıklar nereden geliyor? Ha vallahi ben ne bilmiyorum kanka. Şimdi arkadan geliyorlar. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Son dalgamız olsun. Bu da köpükçük ne yapıyorsun bakalım. Bu köpeğin ismi. Köpeği de var ya biraz böyle cansız ruh gibi yapmışlar ya. Allah yazık. Yaklaşsınlar şöyle Glock'u çekeyim hatta şu iki zombi öldüreyim ya. Gelin oğlum buraya. Evet. Okey. Gel oğlum. Şu tuzağı çekebilir miyim? Gerçi benim adam halleder mi bilmiyorum da. Okey. Oğlum. Ateş etme butonuna bazen basmıyorsun ya. Tuzağa gelin oğlum, tuzağa gelin. Tuzak bir şey deneyeceğim, gel. Ya oğlum yapma, oto nişan, oto nişan ne yapıyorsun ya? Aa yok, oto, yok onlar tuzağa basacak da onlar fazla geldi mi önce işe yarar o. Gel gel. Gel oğlum. Okey. Oğlum dur. Okey, içine girdim adamın. Sen de öldürdükten sonra zaten herhalde gün bitiyor. Ya solda bir tane daha varmış.
Okey. Ananı avradını satayım. Ya. Aa, bunu kırdım. Lan. Lan son zombi beni yine korkuttu. Gün 8 ama o zaman ilk o videonun ilk baştaki gibi korkmadım hiçbir şekilde. Ağzını kırdım ya. O nasıl bir şeydi? Neyse arkadaşlar ateş etti. 86 kere ateş etmişiz. Herhalde 15.000 tane zombi oynamışız. Kanka tam da kanka asla diyeceğim, o oyun güzeldi. Yani böyle ağzıma çıkarma. Oyun güzel ama gidip 5 yıldızı veririm ben bu oyuna. Neyse arkadaşlar eğer isterseniz devamını getiririm. Bir kere daha barikat veriyorum ya, silahları kasmak lazım aslında. Ben şimdi bence en baştan barikatları yaparsak daha sonradan rahat ederiz kafamız. Hani evimize çekilip böyle oradan ateş etmek daha hoş olabilir ama barikatları kırabiliyorlar mı bilmiyorum. Evet, güzel video olduğunu düşünüyorum. Güzel bir incelemeydi. Harbiden oyun hoşuma gitti. Oyun arkadaşlarımıza gerçekten buradan teşekkür ederim. Çok güzel oyunmuş yani. Harbiden bu oyun oynanır. Bir dahaki görüşürüz ve bay bay.